Bu arada nerede o eski bayramlar?
Nerede o eski bayramlar valla.
Eski bayramlar.
Yıllardır söylenen laf bu sefer hakikaten bu nerede o eski bayramlar gerçek cümle tamamen yerine oturdu diyeceğim yani.
Gerçek. Evet.
Hakikaten son yıllarda zaten hakikaten bayramlar birazcık tatil amaçlı, herkesin bir yerlere kaçtığı tatil günlerinden oluşuyordu. Artık öyle olmuştu. Telefonlar, işte normal gruplardan birbirlerine mesaj atmak ama bu sene gerçekten neredeyse iki sokak arkada oturan akrabalar bile birbirlerine herhalde sosyal medyadan birbirleriyle bayramlaşacaklar. Ne yapalım, bu sene de böyleymiş.
Olsun. Bunu da yaşadık.
Bunu da görmüş olduk.
Bak şu hayatımızda neler yaşadık yahu. Yani bir uzaylılar gelmedi, ben bekliyorum.
Evet, evet.
Gelecekler.
Ama senin eskiden beri vardır zaten öyle bir beklentin.
Cansel!
Ay!
Göster, göster, göster.
Ömür!
Merhaba, nasılsın?
Evet.
<laughs> Tanışın birbirinizle.
Bunlar da diyorlar ki ne yapıyor bunlar bizim?
Bunlar deliler. <laughs> Bizimkinin adı Beşiktaş.
Evet, aynen öyle.
Seninkinin adı ne?
Victor.
Victor. Çok tatlıymış. Hoş geldin Cansel.
Evet.
Nasılsın?
Hoş bulduk.
Canlı yayınımıza.
İyiyim sen? Evet. Çok iyi.
Ben de iyiyim vallahi. Keyifli bir yayın yapıyoruz. Popsav'ın etkinliği.
Evet, çok güzel program.
Ama şu bahsettiğin olay çok önemli çünkü basına biraz sızdı ama senin ağzından hiç duymadılar.
Hı.
Ajda Pekkan Best of. Ajda Pekkan bir sürü Best of yaptı ama bu galiba farklı bir proje yapmak istiyorsunuz. Bunu biraz açıklasan çünkü ilk defa senin ağzından duyacaklar.
Ya ben biliyorsun son zamanlarda biraz daha böyle caz dilinde, biraz daha easy listening dilinde, daha hoş müzik dillerinde projeler yapmaktan çok hoşlanıyorum. Ajda Hanım'ın da biz bir senedir onunla çalışıyoruz. Onun orkestra şefiyim. Sahnede de mümkün olduğu kadar Ajda Hanım'ın eskiden yapmış olduğu, yani 2000'lerden önce yapmış olduğu çok sevdiğim şarkıları var. Onun da çok sevdiği. O şarkıları bir ellesek, onları bu yeni başka bir dille yapsak nasıl olur acaba diye çok heyecanlandık. Daha doğrusu ben çok heyecanlandırdım Ajda Hanım'ı. 3-4 tane yapıldıktan sonra
Daha heyecanlandı.
tabii tabii çok motive oldu o da. Biraz böyle başladı yani benim dürtüklememle onu da hayata geçirdim. Şu an çok heyecanlıyız. Çok hoşlandığımız bir proje olarak devam ediyor.
Ben sana şimdi bir soru soracağım. Yani aslında bu yapılan canlı yayınlarla alakalı. Sen bunu çok fazla <laughs> yapan ve hatta neredeyse hani bunları böyle başlatan da diyebilirim, bunları yapan insan olarak. Ne düşünüyorsun bu son zamandaki her şeyin canlı yayını yapan <laughs> Arkadaşlar için veya genel canlı yayınlar için ne düşünüyorsun?
Evet. Ya şöyle söyleyeyim. Şimdi ben tabii bu canlı yayın ilk çıktığında canlı yayın yapmaya başlayan birisi olarak 3 sene önce, hatta ilk konuğum da sendin biliyorsun. Çok özeldir bizim için yani Instagram canlı yayını.
Evet.
Fakat o yüzden kimseye niye yapıyor deme haddim yok ama gerçekten niye yapıyor? Yani <laughs> birilerinin demesi lazım. Yani artık öyle bir boyuta geldi ki manav kasapla canlı yayın yapacak, arada işte marketi alacak canlı yayına, yarın öbür gün market manavla yapacak. Bu kadar aşırılaşmaya başladı. Şeye döndü olay. Yani iki kişinin görüntülü konuşmasını diğerleri seyrediyor gibi oldu. Biraz böyle suyu çıktı demek istemiyorum ama dozu kaçtı bu işin. Bir de hepsi aynı saatte oluyor. İnsan neyi seyredeceğini de şaşırmış vaziyette. Ben de onun böyle skeçlerime falan yansıttım birazcık o komik durumu.
Evet, evet.
Bir gün o ona bağlanıyor, ertesi gün o ona bağlanıyor falan. Ya biraz çok oldu galiba.
Ekmek de bunlardan bir tanesi. Ekmekle kafayı bozup, yani ekmek çeşitliliğiyle kafayı bozanlar oldu. Gerçekten hani ilk günüyle bugüne bakıyorsun, yani olağanüstü ekmeğe dönüşmüş iş artık. Yani mesela Şahan o konuda inanılmaz başarılı. Yani çeşit çeşit ekmekleri yapıyor. Artık böyle yani ekrana yani böyle bir saldırasın falan geliyor. O kadar başarılı oldu yani o konuda.
<chuckles> Şu anda konuklarımızdan biri belki anlatır bize nasıl ekmek yapılır.
Anlatır, kesin anlatır.
<chuckles>
Yani liste verir, tarif verir, her şeyi söyler herhalde.
Peki o zaman tüm Türkiye'nin heyecanla beklediği, merak ettiği soruyu soruyorum. Uraz, sen karantinada ekmek yaptın mı?
Eyvah. Yapmadım. Yapmadım.
<chuckles> Alkışlıyorum.
Yapmadım.
<chuckles> Ekmek yapmayan nadir bireylerden olduğun için seni
<laughs> Yani.
Sen titiz bir insansın, bunu biliyorum.
alkışlıyorum.
Temizlikle ilgili bize tüyolar verebilir misin? Neler yaptın yani bu süre içerisinde? Ev hanımlarına da örnek olsun, ev beylerine de örnek olsun tabii.
Metin abi ben doğru örnek olmayabilirim. Ben her şeyi büyük yıkadım. Yani ben marketten aldığım bütün alışverişi duşakabinin içine sokup orada hepsini böyle çitiledim çitiledim. Sonra buzdolabına koydum. Delirmiş gibiydim.
Vay vay vay.
Yani bütün çikolata kutularım bile ıslandı, öyle söyleyeyim size. Ya çikolata yıkadım. O kadar delirdim. Şimdi bir tık yumuşadım, iyiyim.
Of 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 of.
Aynen, şu anda bir tık daha iyiyim. Daha az bir sudan geçirip yiyorum, içiyorum artık.